Merhaba, ben Eylül. Özyeğin Üniversitesi İşletme 4. sınıf öğrencisiyim. İşletme fakültemiz içindeki lisans programlarından en geniş kapsamlı olanı. Bu ilk bakışta bir dezavantaj gibi görünse de aslında öğrencilere kendi inisiyatifleriyle şekillendirebilecekleri büyük bir fırsat alanı yaratıyor. Mezun olduktan sonra ister finans, ister pazarlama gibi alanlarda kendimizi geliştirerek çalışabilir ya da okuldan edindiğimiz bilgilerle kendi girişimimizi başlatabiliriz. Bu geniş yelpazeyi fırsata çevirmek için üniversitemiz bize çok kıymetli imkanlar sunuyor. Örneğin 3. sınıftan itibaren özelleştiren alan seçebiliyoruz. 5 alan seçeneği içinde ben operasyon yönetimi alanında özelleşiyorum ve aldığım seçmeli dersler sayesinde bu konuda, bu alanda daha derinlemesine bilgi edinme fırsatı buldum. Derslerimizde ilk yıldan itibaren farklı eğitim teknikleri bir arada kullanılıyor. Özellikle grup projeleri ve sunumlar bizim bölümümüzün olmazsa olmazı. Bunların yanında bazı programlama dillerini giriş seviyesinde öğreniyoruz. Sektörel odaklı eğitim üniversiteye girdiğimiz andan itibaren aslında bizim için başlıyor. Birinci sınıfta üniversite yaşamına giriş, ikinci sınıfta sektöre giriş derslerinin ardından üçüncü sınıfta yerel sektörel dersimizde sektörlerle ilgili gerçek vaka çalışmaları üzerinden ekiplerle birlikte projeler geliştiriyoruz. Ve sektörel öğrenmemizin aslında finali olarak 4. sınıfta üniversitemizin bağlantı kurduğu sektörde önde gelen firmalarla çalışıyor. Onların bize sunduğu gerçek iş problemlerine çözümler üretiyor ve o şirketlerle birlikte çalışma fırsatı yakalıyoruz. Tüm bunlara ek olarak 40 günlük zorunlu stajımızda çalışmak istediğimiz alanla ilgili doğrudan deneyim edinme fırsatı da buluyoruz. Üniversitemizde hocalarımızla iletişim kurmak, onlarla fikirlerimizi paylaşmak da hiç zor değil. Akademisyenlerimize istediğimiz zaman ulaşabiliyor, fikirlerimizi ya da bazen dertlerimizi onlarla paylaşabiliyoruz. Hatta bunu daha ileri taşıyabileceğimiz imkanlarımız var. Örneğin 3. sınıftan sonra alabileceğimiz bağımsız araştırma derslerimizde ilgilendiğimiz bir konuda alanında uzman bir hocamızla birebir çalışabiliyoruz ve bu alanda dönem boyunca birlikte bir araştırma projesi yürütüyoruz. Ben bu dönem bölüm başkanımız Nagihan Hoca ile iş modelleme üzerinde bir projede çalışıyorum. Kendi yolunuzu çizmek ve fark yaratmak istiyorsanız Özyeğin Üniversitesi İşletme tam size göre.